Sunucunuz ben Serdar Özbayrak'tan herkese mutlu akşamlar. Bugün yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi dört Cumartesi, Radyo sıfır sekizde haberler. Yusufeli Belediyesi'ni ziyaret etti. AK Parti Artvin Milletvekili Faruk Çelik, Yusufeli Belediyesi'ni ziyaret etti. Ziyarete Yusufeli Belediye Başkanı Barış Demirci, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Eylem Polat Şen ve belediye meclis üyeleri yer aldı. Belediye binasında gerçekleşen görüşmede Yusufeli için birlik ve beraberlik mesajları verildi. Başkan Barış Demirci, Milletvekili Faruk Çelik ve beraberindekilere nazik ziyaretler için teşekkür ederek Yusufeli'nin gelişimi için birlikte çalışmanın önemine dikkat çekti. Görüşmede Yusufeli'nin mevcut durumu ve gelecekteki projeler hakkında karşılıklı görüş alışverişinde bulunuldu. Ziyaret hatıra fotoğrafı çekimiyle son buldu. Deniz Zeyrek'le söyleşi başladı. İkinci Borçka Kitap Günleri kapsamında Borçka Belediye Meydanı'nda gazeteci Deniz Zeyrek'le söyleşi düzenleniyor. Borçka'da ikincisi düzenlenen Kitap Günleri üçüncü gününde hız kesmeden devam ediyor. Kitap Günleri kapsamında gazeteci Deniz Zeyrek Borçka'ya konuk oldu. Köşe yazılarıyla gündem olan Deniz Zeyrek, Borçka halkı ile buluşarak ekonomi ve siyaset üzerine söyleşi gerçekleştirecek. Medya dünyasının önemli isimlerinden yaptığı haber programlarıyla ve yazdığı köşe yazılarıyla gündem olan Deniz Zeyrek, Borçka'da olmaktan mutluluk duyduğunu söyledi. Borçka'da düzenlenen kitap günlerinde yer almaktan memnuniyet duyduğunu dile getiren Zeyrek, katılımcılar eşliğinde güzel bir söyleşi gerçekleştirmeyi umut ettiğini ifade etti. Enkaz altında kalan vatandaş o anları anlattı. Kemalpaşa Barış Caddesi'ne gerçekleştirilen kazı çalışmaları sırasında bitişik konumdaki bir marketin çökmesi sonucu yaralanan vatandaş o anları anlattı. Kemalpaşa'da Şaban Yılmaz'a ait market, inşaat kazısının yanında yapılan çalışmalar sırasında yıkıldı. Olay anında bir müşteri dükkana girmek üzereyken bina çöktü ve enkaz altında kaldı. Hızla olay yerine gelen kurtarma ekipleri enkaz altında kalan yaralı müşteriyi çıkararak hastaneye kaldırdı. O anları anlatan Tatar, Hopa Devlet Hastanesi'ne götürdüler beni. Kontrollerim yapıldı. Parmak kırıldı. Ayak parmağı kırıldı. Fotoğraflarını çektiler, imza attırdılar. Dört saat hastanede kaldım. Ağrım yok şimdi. Ara sıra ayaklarım üzerine basınca sancı yapıyor. İyiyim Allah'a şükür. Dükkana girerken vatandaşların çağırmalarını duymadım. Biraz kulaklarım ağırdır dedi. Festivalde güreşlerin ilk günü tamamlandı. Ardanuç Kültür Sanat Festivali ikinci gününde boğa güreşleriyle tamamlandı. Ardanuç'ta düzenlenen ve her yıl büyük ilgiyle takip edilen Ardanuç Kültür ve Sanat Festivali yirmi yedi yirmi dokuz tarihleri arasında gerçekleşiyor. Festivalin ikinci gününde yerel halkın merakla beklediği boğa güreşleri heyecanı yaşandı. Deste ve ayak kategorilerinde toplam on dört boğa arenaya çıktı. Deste kategorisinde Koray Yavuz'a ait dört yüz on yedi kilogram ağırlığındaki destan şampiyon olurken, ayak kategorisinde Emre Yılancı'nın dört yüz altmış sekiz kilogram ağırlığındaki Aslan adı boğası zirveye ulaştı.
İsmail Türüt'ten skandal sözler. Her yıl Ardanuç'ta düzenlenen ve büyük ilgi gören Ardanuç Kültür ve Sanat Festivali, bu yıl İsmail Türüt'ün sahne aldığı sırada yaptığı tartışmalı açıklamalarla gölgede kaldı. Türüt'ün Ardanuç Belediyesi'nin önceki C H P yönetimini yirmi yıllık beceriksizlik olarak nitelendirmesi festival katılımcılarından büyük tepki topladı. otuz bir Mart yerel seçimleriyle C H P'den AK Parti'ye geçen Ardanuç Belediyesi'ne yönelik sözlerinde Türüt, mevcut belediye başkanı Emrah Yılmaz'a hitaben, "Senin arkanda devlet var, hükümet var, cumhurbaşkanı var. Bu Ardanuç'u uçurmazsan ben seni uçururum. Ben başkanıma güveniyorum. Genç ve dinamik. Çok iyi karar verdiniz" diyerek AK Parti yönetimini övdü. Ancak İsmail Türüt'ün siyasi içerikli bu açıklamaları festivalin kutlama ve birlik amacıyla düzenlenmiş olmasına rağmen toplumsal bölünme yaratma riski taşıdığı gerekçesiyle geniş bir kesim tarafından eleştirildi. Festival boyunca birçok vatandaş sahne sanatının siyasette karıştırılmaması gerektiğini savunarak Türüt'ün sözlerine karşı sosyal medyada tepkilerini dile getirdi. Dört dönem boyunca Ardanuç Belediye Başkanlığı görevini yürüten ve görev süresince şehrin altyapısına ve kültürel gelişimine önemli katkılar sunduğu düşünülen Yıldırım Demir'in İsmail Türüt'ün bu açıklamalarıyla ilgili otuz Eylül Pazartesi günü bir basın açıklaması yapması bekleniyor. Demir'in açıklaması şimdiden merakla beklenirken festivalde yaşanan bu olayın siyasi tartışmaları daha da alevlendireceği öngörülüyor. Radyo sıfır sekizde haberleri dinlediniz. Herkese mutlu akşamlar.